Beyoğlu da gelmiş, hoş gelmiş. Ama ne diye öyle ırak durur, feyzinden mahrum eder bu fakiri? Hele gel şöyle eşeğime. Şimdi oldu. Bir vakt sormuşlar idi. Ne olmaz ise olmaz deyiyor. Tevhid demiş idik. Tevhid olmaz ise olmaz. Çün dini mübinin özü tevhididir. Ondan sebep değil midir ki onca eziyete karşın ehad, ehad, birdir o, tektir o diye haykırır idi Bilal-i Habeş. Bilal mi haykırır idi yalnız? Hayır. Hem enbiyanın ve dahi onlara tabi olanların avazıydı. Bu kainat halk edildiğinden beri gök kubbede yankılanan bir avaz idi. Ya neydi o? La ilahe illallah. Başka ilah yok. Yalnız Allah var. Ne muazzam bir kelime. Hala işitmeyen var mıdır ki? Var idir elbet. Ama işitmeyen kulak değil, görmeyen göz değil. Ya nedir? Pas tutmuş kalp idir. Onun için tevhid lisanla güzeldir. Ama ahsen ve evla olan oldur ki, tevhidi efalinde ve zatında ve sıfatında istimal edesin. O vakt bütün müşkülatın miftahı eline geçer. Ve dahi marifetullah ve muhabbetullah'a sevk eder. Şimdi deriz ki bizim tarikimiz tariki tevhididir.